yüz elli bin lira değerindeki faizsiz, iki yıl geri ödemesiz evlilik kredisi başvuruları dün başladı ve gençlerden yoğun talep görmeye devam ediyor. Aile ve Gençlik Fonu'na başvuran ilk çift Kahramanmaraşlı Kevser ve Mustafa çifti oldu.
Biz bu projeyi bekliyorduk zaten.
Evlenmek için.
Biraz uzatacaktık normalde, kredi olduğundan dolayı biz öne çekmeye karar verdik.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, fona ilk başvuruyu yapan Mustafa ile nişanlısı Kevser'e sürpriz yaparak telefonla arayıp çifti tebrik etti.
Aldık, hazırlıklar başlayacak yakında.
Evet.
Biraz evet öyle oldu.
Bizler de mutlu olduk. Gençlerimizi mutlu etmek bizleri de ayrı mutlu ediyor. Biliyorsunuz bu Aile ve Gençlik Fonu'yla Türkiye'nin yeraltı zenginlikleri ülkemizin gençlerinin geleceğine yönelik yatıracağız.
Göktaş'ın aradığı Mehmet Mustafa Kılıç, çalışmadan dolayı Bakan Göktaş'a teşekkür etti.
Sizler de e, bu fondan yararlanıcı olarak evliliğe ilk adımınızı atmış olacaksınız. Hayırlı uğurlu olsun. Çocuklarınız evliliğe ilk adımını atıyormuş.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evlenmek için söz konusu projeyi beklediklerini belirten Kılıç, Aile ve Gençlik Fonu'ndan sağlanacak destek dolayısıyla evlilik tarihimizi öne çektik dedi.
İlk başvuran siz oldunuz.
Sağ ol. Vallahi heyecanlıyız.
Hı hı.
Ee, biz bu projeyi bekliyorduk zaten.
Evlenmek için.
Ee, biraz uzatacaktık normalde, kredi olduğundan dolayı biz öne çekmeye karar verdik.
Kılıç'ın on üç Temmuz'daki düğünlerine kendisini davet etmesi üzerine Bakan Göktaş, "Bu mutlu gününüzde yanınızda olmak isterim" dedi.
Ha, çok güzel.
İlk başvuruda bize nasip oldu.
İyi, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah gelmeye çalışırım tabii memnuniyetle bu mutlu gününüzde.
İnşallah.
Ee, aileniz de heyecanlıdır şimdi. Düğün tarihini de biraz erken aldık. Hazırlıklar başlayacak yakında.
Evet.
Biraz evet öyle oldu.
Bizler de mutlu olduk. Gençlerimizi mutlu etmek bizleri de ayrı mutlu ediyor.